Selamlar, hoş geldiniz. Üstel fonksiyonların limitindeyiz. Üstel fonksiyon ve limit özellikleri de diyebiliriz. Hemen bir hatırlatma. Test kısımlarını kanala niye yüklemiyorsunuz demeyin lütfen, yükleyeceğim. Onların çözümlerini yapacağım. Şu konu anlatımlarını bir aradan çıkarayım diye tek seferde oturup uzun kayıtlar alıyorum. Bu sebepten ötürü testlerini de kaydını alır almaz yükleyeceğim. Bilginiz olsun. Hadi bakalım başlayalım. Üstel fonksiyon. Hemen sizlere bir hatırlatma yapayım. Ne demekti üstel fonksiyon? Biz fx eşittir a üzeri x şeklinde eğer bir fonksiyon yazarsak ve a'lara bir koşul koyarsak ki o koşulda a'ların sıfırdan büyük ve birden farklı olma koşulu olsun. O zaman biz bu fonksiyonlara ne deriz? Üstel fonksiyonlar deriz. Üstel fonksiyonların tanım kümesi, yani burada x'ler yerine neler yazabilirsiniz? İstediğimiz her şeyi yazabiliriz. Reel sayılar. Görüntü kümesi, dikkat edin. Pozitif bir sayının her kuvveti yine pozitif geleceği için, çünkü a'lar sıfırdan büyük. Buranın görüntü kümesi de reel pozitif olacaktır. Veya siz buna sıfır sonsuz açık aralığı diye de söyleyebilirsiniz. Şimdi üstel fonksiyonların çok kısa bir de grafiklerini hatırlatalım. Niye iki tane grafik aşağıda koyduk? Şu sebepten ötürü. İki duruma ayırırdık biz bu üstel fonksiyonları. bir diyelim veya i diyelim. Eğer a'lar birden büyük olsaydı fonksiyon o zaman ne olurdu? Fonksiyon artan olurdu. Parantez içerisinde yazayım. Artan olurdu. Aşağıda zaten çizeceğiz ama genel olarak grafikleri şu tipte gözükürdü. Eğer a'lar birden büyükse. Peki eğer a'lar birden küçükse, yani sıfır ila bir aralığında ise fonksiyon azalan olurdu. O zaman da grafikler nasıl gözükürdü? İşte şöyle gözükürdü. Dediğim gibi aşağıda çizeceğiz. Bunları bilin. Bunlarla birlikte neyi biliyoruz? Bu fonksiyonların bu verilen aralıklarda birebir örten olduklarını ve bu birebirlik örtenliklerine ek olarak bunların ne olduğunu biliyorsunuz? Monoton olduğunu. Ne demektir? Monoton olmak şu demektir. Daima artıyordur. Tanım kümesinin bir noktasında azalıp bir noktasından sonra artmıyordur. Bir noktasında en azından iki değer için eşit gelip geriye kalanında artmıyordur. Tüm değerler için artıyordur veya tüm değerler için azalıyordur. Biz bunlara monoton fonksiyonlar, monoton azalan veya monoton artan fonksiyonlar deriz. Bu tanımlar okulda nedense artık verilmiyor ya, ama bu monotonluk tanımının bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilin, türevde de çünkü çok fazla üzerine duracağız. Bunlara monoton fonksiyon denir. Şimdi neden bu kadar üzerine düştük? Aşağı inelim, anlayacağız. iki üzeri x fonksiyonu. Neydi bu fonksiyonun tanım kümesi? Tanım kümesi reel sayılardı. Görüntü kümesi neydi? Nereye gidebilirdi? Reel pozitife gidebilirdi. Gidebilirdi değil, reel pozitife gider. Özür diliyorum. Dolayısıyla küçük değerler için, hatta şunu da konuşabiliriz. Limit x giderken eksi sonsuza, çok küçük değerler için görüntüsü nereye gider? Tabii ki de sıfıra gider değil mi?
Şöyle bir fonksiyon olacaktı. iki üzeri x. Şimdi grafiğini çiziyorum. Grafiği benim için önemli. Sebep. Hemen aşağı bakın. Hiç ilerlemeden sorayım. Limit x giderken sıfıra demiş. Zaten artık yaptığımız işlerde birazcık durumları daha rahat algılıyorsunuz. Sıfırdaki limitine bakarken sizce soruyorum, şöyle yazmalı mıyım? Ne dersiniz? Böyle bir şey yazmamıza gerek var mı? Yazıyorum bir yandan da söylerken ama tabii ki de gerek yok. Çünkü bir daha diyorum, birebirdir, örtendir. Yetmezmiş gibi monotondur. Yani hiçbir yerde kopma yapmaz. Hiçbir yerde elimi kaldırmadan çizebilirim. Bu sebepten ötürü seçtiğiniz tanım kümesi üzerindeki her noktanın sol ve sağ limitleri de birbirlerine eşit gelecektir zaten. Grafiği gereği artık bunu biliyoruz. Yani a'ların birden büyük olduğu her durumda, birden küçükte de aynı şey olacak ama şimdilik sol tarafı konuştuğumuz için sadece böyle söylüyorum. Her durumda ben limite bakıyorsam bu limit aslında o noktadaki görüntüsüne eşit gelecektir. Bunun da sebebini bir daha söylüyorum. Grafiğinden görebiliyoruz. Birebirlik, örtenlik, monotonluk. F sıfırdır. F sıfır neye eşittir? bire eşittir. Sağda solda aynıdır. Peki F iki nedir? E seçtim şurada ikiyi. Yine sadece siz biraz daha inanın diye, zaten inanıyorsunuz biliyorum ama yine de gösteriyorum. Sağına soluna bakıyorum. Sağda solda iki üzeri ikiden dörde gidiyorsa aslında bu nedir? F ikidir. E bu da dörttür. Devam ediyorum. doksan dokuzdaki limitini soruyor. doksan dokuz şurada bir yerde. Çıktı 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 çıktı. Nereye gidiyor? Hadi biraz daha inandırıcı olsun. Şunları yukarı alayım. Şunu da birazcık daha tırmandırayım. Tabii ki o değerleri bozmamam lazım. Şöyle olsun. Evet arkadaşlar, doksan dokuz ikinin bu kadar yakınında, doğru. Gayet inandırıcı gözüküyor. Şurası da nereye gidecektir? F doksan dokuza. O zaman bu nedir? iki üzeri doksan dokuzdur. Şimdi size sorum şu. Ha iki olmuş tabanınız, ha bir bölü iki olmuş. Aslında oradaki iki ve bir bölü iki tamamen sembolik. Burası i durumu, yani sıfır, a'ların birden büyük olduğu durum. Burası da iki i durumu. Yani sıfır ile bir durumu. sıfır ile bir aralığındaki durum, tamam. O bir bölü iki ikiler tamamen sembolik. Sadece daha rahat anlayalım diye seçtim. Şimdi burayı f cinsinden yazdırın. bir bölü iki üzeri x, iki üzeri eksi x değil midir? E, fx iki üzeri x ise bu neye eşittir? X yerine ne yazılmış? Eksi x. Yani bu da f eksi x'tir. Elinizde fx grafiği varken f eksi x grafiğini nasıl çizerdiniz? Tabii ki de fonksiyonun nereye göre simetri? Y eksenine göre simetriğini aldığınızda çizerdiniz. Bunları iyi bilmek zorundasınız. Limit çalışan bir öğrenci fonksiyonu bana göre halledip gelmiş olmalı. Dolayısıyla y eksenine göre simetri iki üzeri x'in işte şu fonksiyon olacaktı. Biz de buna bir bölü iki üzeri x yani gx diyecektik. E bir daha soruyorum şimdi. Sıfırdaki limitine siz bakarken sağa solu diye inceler misiniz? Ben olsam incelemem ama yine e, sadece bir sefer yazmam gerektiği için, çünkü ilk kez anlatıyoruz üstler için. Şöyle yazayım. Sıfırın solu limit x giderken sıfıra sağdan g x'e eşit gelmek durumundadır. Dolayısıyla limit buraya giderken yanıtınıza ne gelecektir? bir gelecektir.
Her nokta için aynıdır bu. ikideki limitine bakıyor olsaydık ne diyecektik? İşte şurası olacaktı. Sağı da solu da aynıdır. Bu G ikidir. Bu da bir bölü dörttür. doksan dokuzdaki limitine gelecektir. Bu G doksan dokuzdur. Yani bir bölü iki üzeri doksan dokuz veya iki üzeri eksi doksan dokuz diyebiliriz. Sonuç. Fx a üzeri x olmak üzere sıfırdan büyük birden farklı a'lar için üstel fonksiyonda x eşittir t noktası için sağ sol limitler daima eşittir. Lütfen bunu işaretleyin. Sağ sol limitler daima eşittir. Hatta limit değeri e'si çıkmamış limit değeri fonksiyonun t noktasındaki görüntüsüne eşittir. Bizim için önemli olan kısım işte şurası. Limit t giderken soldan, limit t giderken sağ, bu da f t'ye eşit gelmek durumundadır. Ben buraya bir ek özellik daha koymak istiyorum. Şunu da sorgulayabiliriz. Sağ tarafa yazayım. Arkadaşlar madem elimizde böyle bir şey var. Ben fonksiyonumu, fx fonksiyonunu eğer a üzeri gx gibi bir şey yapsaydım. Yani bu kafanızı karıştırmasın, şöyle düşünün. Fx eşittir iki üzeri x artı üç. Daha kolay anlaşılsın diye yapıyorum. Ya da x eksi bir olsun hadi. Daha basit olsun. Bunun grafiğini nasıl çizeriz? Bunu da grafikle göstermek istiyorum. Kendimi şöyle hemen kenara alayım. Bir daha söylüyorum. Burası gx fonksiyonu. Tamam mı? Grafiği neye benzer? iki üzeri x'i ne yapmak zorundasınız? iki üzeri x'in grafiği eğer şu ise iki üzeri x eksi bir. Yani bu iki üzeri x yerine iki üzeri x eksi bir yazmak demek. Aslında e, fx'iniz iki üzeri x olsaydı ya da şöyle düşünün, e, başka bir fonksiyon. Bx'iniz iki üzeri x ise b x eksi biriniz iki üzeri x eksi bir'dir değil mi? Heh. Bx'ten bx eksi bire gidiyor olmak demek ne demektir? Fonksiyonu x ekseninde bir birim sağ ötelemek demektir. Sağ öteledim. Şöyle bir şey olsun. Buna da farklı renkle çizdiriyorum. Bu da gx olsun. Tamam, şöyle. Tabii gx değil artık f diyeceğiz. F'ler b'ler birbirine girdi. Haklısınız. Sadece iki üzeri x'i bir birim sağ ötelemeliydik. Bunu söylemek için debelendim. Şu. Şimdi sorum geliyor. Ben deseydim ki size bu fx'te yani iki üzeri x eksi bir fonksiyonunda bana dört noktasındaki limiti söyleyin. Bir şey değişir miydi arkadaşlar? Şu anlamda bir şey değişir miydi? Biz yine üstel bir fonksiyonda olduğumuz için yine bu noktadaki görüntüsüne eşit mi olurdu? Evet. Peki sorum şu. Burada yazdığımız limit. Deseydim ki limit x giderken dörde fx. Yani limit x giderken dörde iki üzeri x eksi bir. Buradaki bu dört, şu dört sizce buradaki ikiye mi etki ediyor yoksa buradaki x eksi bire mi? Tabii ki de x eksi bire. Yani yukarıdaki gx'e aslında. Birazdan genelleyeceğim ya. O zaman bu limiti üstel fonksiyonlarda şöyle yazabilirsiniz. Madem limit yukarıya etki ediyorsa bu da limit x giderken dörde iki üzeri x eksi bir yazmak yerine iki üzeri limit x giderken dörde x eksi bir şeklinde ifade edilebilir. Çünkü limit zaten oraya etki ediyor. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam burası doğrusal fonksiyon, haklısınız. Yerine dört koysaydık iki üzeri üç gelirdi. Bu da neye eşit gelirdi zaten? Bakın bu fonksiyonun kendisine, yani f dörde eşit gelirdi. Kıssadan ise elimizde eğer fx eşittir a üzeri x gibi bir şey varsa, şunları kenara taşıyayım. A üzeri x gibi bir şey varsa biz eğer bu noktada limite bakıyorsak, mesela t demiştik limit, o yüzden a kullanmadım. X giderken a'ya diyoruz ya, burada a'yı taban kullandığımız için eğer şöyle bir şey verseydim. Limit x giderken t'ye fx, yani limit x giderken a üzeri x giderken t'ye a üzeri gx, bu da a üzeri limit x giderken t'ye gx şeklinde ifade edilebilir. Tamam. Burası kıymetliydi. Burayı hemen kutuladım. Bir bilgi daha vermek istiyorum burayla birlikte. Size şunu da söyleyebilirim o halde. Limit x giderken a'ya f kare x demekle limit x giderken a'ya fx'in karesi demek arasında artık bir fark kalmayacaktır, değil mi? Neden? E, h karenin o noktadaki e, tabii şunu söylüyoruz, hani ben bu noktada limiti olduğunu söylüyorum. Nitekim söylemesem de yine aynı sonuca ulaşırdık. O da ayrı konu, önemli değil. E, kısacası burada üsteli düşündüğümüz zaman buradaki üstün bu limite katkısı olmayacağı için, yani bu limit x giderken a'ya bir şeyin karesinde bunun a'ya gitmesi o kareli durumu etkilemeyeceği için siz limitin sonucunun karesini almakla kareli fonksiyonun limitini almak arasında bir fark gözlemlemeyeceksiniz. O sebeple üstel ifadelerde limit yukarıya dağılabilir. Anlaştık mı? Bunu bundan sonra bu kural olarak kullanacağız. Sorularda da bu şekilde hızlıca geçiş sağlayacağım. Şimdi bir düşünelim var. Bu düşünelimi doğru yaparsanız benim bu videonun bu noktasına kadar anlattığım şeyler amacına ulaşmış olacak. Yukarıda belirtildiği gibi tanım kümesinde alınan bir noktanın hem limitinin olması hem de o noktadaki görüntüsünün limitine eşit olması için fonksiyonun grafiği nasıl olmalıdır? Ne dersiniz? En azından ne olması gerekiyor? Bu noktaya kadar neyi söyledik? Bu koşulu sağlamak istiyorsanız birazcık demiştik ya matematik tanımından uzak ama ne söylemiştik? Kopuksuz olmalı. Kopuksuzdan kastımız nedir? Aslında hiçbir noktada elimizi kaldırmadan çizebilmeliyiz. Daha doğrusu her noktada, özür dilerim. Her noktada elimizi kaldırmadan fonksiyonu çizebiliyorsak işte bak bu aldığı her noktada limiti görüntüsüne eşittir. Her noktada ben elimi kaldırmadan çizebiliyorsam şöyle de olabilir, sivrilikler de olabilir, hiç mühim değil, düz de gidebilir, yani sabit de kalabilir. Yeter ki elimi kaldırmayayım. Bu fonksiyonlarda limitler görüntülere eşit gelir. Şimdi bunlara örnek verir misiniz diyor. Biz bu noktaya kadar zaten vererek geldik. Neler? Polinomlar hepsi. İkinci dereceden, üçüncü dereceden doğrusal fonksiyonlar, sabit fonksiyon. Bunlar olur. Başka? E şimdi konuştuk. Üstel. Üstel elimizi kaldırıyor muyuz üstelde? Ha?
Ben şöyle çizdim bak. Burada demek ki üstel fonksiyonda bu noktada alınan limit görüntüye eşittir. Doğru. Başka hangi fonksiyonlar var? Sayın. Hadi. Hadi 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 dökülün. Üstelden sonra bunun kankası aşağıda konuşacağız. Logaritma. Olmaz mı? Bal gibi olur. Logaritmada elimi kaldırıyor muyum? Kaldırmıyorum. Logaritmada da demek ki bunu gözlemleyeceğim. Başka? Mutlak değer. Konuşacağız aşağıda. Hepsini konuşacağız. Önden veriyorum. Mutlak değer. Bu tarzdaki grafiklerde bir kopma görüyor musunuz? Hadi aşağıda insin, geride tırmansın. Bak yine kopma yok. Başka? Trigonometrikler arkadaşlar. Kök, kök fonksiyonu, trigonometrik. Şuraya sıkıştırıyorum. Bunların hepsi kopma yapmadığı için şunu söyleyebilirsiniz ama dikkat. Hocam nasıl kopma yapmıyor ya? Tanjantın grafiğinde burada kopma yok mu? Evet. Ama biz zaten tanımlı oldukları noktalar üzerinde bunları söylüyoruz. O yüzden o nokta tanımsız olduğu için trigonometrikte bizi bozmuyor. Sinüs ve kosinüsleri düşünün. Hiçbir yerde kopmadan giden periyodik fonksiyonlar. Tamam. Trigonometrikte tekrar bu tanjanta kotanjanta değineceğiz. Orası aklınızı karıştırmasın. Ama kopma yapmayan, kopuksuz, elimi kaldırmadan çizdiğim her fonksiyonda ki buna ileride sürekli fonksiyonlar diyeceğiz. Henüz değil. Bunlar da verilen noktadaki limit o noktadaki görüntülere fıstık gibi de eşittir. Şimdi yukarı gelelim. Tüm bu anlattıklarımla birlikte artık sizlere şu işlemler konusunda hiçbir kısıt yapmadan hani sürekli sürekli böyle geldi böyle geldi demeden hızlıca çözmek istiyorum. İkisi de ne fonksiyondur bunların? Üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonların aslında sürekli olduğunu, elimizi kaldırmadan çizdiğimizi, dolayısıyla bu noktadaki limitlerinin o noktadaki görüntülerin eşit olduğunu biliyoruz. Toplam durumunda limit ne olurdu arkadaşlar? Toplam ve fark durumunda limit tabii ki de dağılır. Dolayısıyla ben öncelikle limitlerimi dağıtarak başlıyorum. Şimdi tekrar yazıyorum. Limit x giderken sıfıra üç üzeri x artı iki artı eksi limit x giderken sıfıra bir bölü dört üzeri iki x eksi bir. Ne demiştik? Üstel fonksiyonda limit yukarıya alınabilir. Dolayısıyla bu da üç üzeri limit. Bunları görün diye yapıyorum. Lütfen ilk etapta not alın. Bunlar eğlence olsun, dolu gözüksün diye yapmıyoruz. Bunları bu şekilde bilmelisiniz. Bu gösterimlere, notasyonlara alıştıktan sonra gidip paldır küldür çözebilirsiniz. Önce alışmanız lazım. Şimdi burası artık bir ne fonksiyon oldu? Doğrusal sıfır koydum iki. O zaman burası üç üzeri ikidir. Artı eksi sıfır koydum eksi birdir. bir bölü dört üzeri eksi bir. Bu neye eşit geldi? üç üzeri ikiden dokuz artı eksi bir bölü dört üzeri eksi birden dört. Yani cevabımız on üç ile on üç mü geliyor ya? Doğru mu? Evet, on üç ile beş gelecektir. Toplamlısı on üç, farklısı beş gelecektir. Çarpımlarında durum nasıl gözlemlenir? Tabii ki çarpımlarında da bunun aynısını yine yazardık. Ama ortaya ne koyardık? İkisinin limitleri olduğunu bildiğim için bunu bu şekilde ifade edebilirim. O zaman bu durum şöyle yazılabilirdi.
Çarpım derdik. Çok güzel. O zaman bu durum nasıl çıkardı? Şöyle çıkardı. Bana sinir oldunuz değil mi şu anda? Ben böyle yaptığım için siz kendi kitabınıza lütfen yazın bunları. Şöyle çıkardı. O zaman arkadaşlar bu nasıl çıkardı? Çok özür diliyorum. Evet, çok sinir bozucu gözüktüm. Sıfır koyduk. Ha, sıfır değilmiş. İyi. Hemen düzeltiyorum. Şuralar eksi bir olacak. Düzeltiyorum. Olmaz böyle. Eksi bir olacak. Eksi bir olacak. Evet, üç üzeri eksi bir. üç üzeri... Heh, şöyle oldu. Şimdi eksi bir yerine koyduk. Kaç bulursunuz? üç üzeri bir çarpı bir bölü dört üzeri eksi biri koyduk. Eksi üç geliyor sanırım. Buradan kaç bulacağız? üç çarpı dört üzeri üç bulacağız. Evet. üç çarpı dört on altı altmış dört. Buradan da on iki elde var bir. yüz doksan iki bulurduk. Aynısını bölüm için yapıyor olsaydık ne diyecektik? Evet, bu sefer alabilirim arkadaşlar. Daha kolay olacak. Şöyle koyacaktım. Bölüm durumunda da tabii ki e, paydasındaki ifadenin limitinin sıfırdan farklı gelmesi gerekiyor. Burada geliyordur ki böyle yazmışız. Ki evet, üstel fonksiyon zaten görüntüsü sıfır olamaz. E, tabii olduğu durumlarda olabilir. Hani onu kesin bir hükümle söylemeyelim. iki üzeri x eksi bir al işte görüntüsü sıfıra gidebilir. Ama şu halde bir saf halde bir üstel <laughs> fonksiyonun görüntüsü sıfır olamaz. Peki. Kendime açıklama ihtiyacı hissettim. Şuralara birleri koydum. Bu sefer bölüm olarak yazılacak. Bu sefer bölüm olarak yazılacak. bire gidiyoruz. bire gidiyoruz. Hadi bakalım ne gelir yanıtımız? Temizledim. üç üzeri x giderken bire x artı ikiden üç üzeri üç bölü bir bölü dört üzeri x giderken bire iki eksi birden bir. Bu da neye eşit gelecek? üç üzeri üç bölü bir bölü dörde eşit gelecek. üç, dokuz, yirmi yedi bölü bir bölü dört. Bu da yirmi yedi çarpı dört gelecektir. Ee, sanırım bunda yanıtını yüz sekiz bulacaktık. Zannediyorum ki burada yaptığımız işlemleri rahatlıkla anladınız. Şimdi örnek on sekize gelelim. En son demiştim ya size, ifade, kareli bir ifade varsa bu da limitli ifadenin karesi şeklinde yazılabilir diye. Heh, o özelliği kullanacağım. Ne demiştim ben burada? Üstel fonksiyonlarda aslında şöyle yazılabilir değil mi? Limit yukarıya alınabilir. Limit yukarıya alsaydım kök iki üzeri limit x giderken dörde fx gelecekti. Bunun yanıtı da sekizmiş. Dilerseniz burayı iki üzeri üç diye yazın. Dilerseniz burayı iki üzeri bir bölü iki diye yazın. Ne olmak zorunda? Üstel fonksiyon birebir olduğu için iki üzeri a iki üzeri b'ye eşitse a da b'ye eşit gelmelidir ise bir bölü iki tane limit x giderken dört üç ise limit x giderken dörde fx'imiz de altıdır. Dikkat edin, bu size f dördün altı olduğunu falan katiyen söylemez. Çünkü biz üstel fonksiyon için bunları yapıyoruz. Bir daha söylüyorum.
Ya üstelin tabii ki yukarısını aldık ama burada hani o noktada tanımlıdır, o noktada şu gelmiştir, bu gelmiştir bilmiyoruz. Belki fx parçalı bir fonksiyon, değil mi? Belki dördün solunda başka, dördün sağında başka davranıyor. Bununla ilgili bir şey söylemiyoruz. Genel soru tipleri için söylüyorum. Bizim sorumuz için de sadece dörde giderken limitinin f fonksiyonu için altı olduğunu biliyoruz. O kadar. Bu bağlamdan uzaklaşmayalım. Heh, şimdi limit x giderken üçe üç üzeri bir şey. Yine limiti yukarıya alabilirim. Dolayısıyla bu üç üzeri limit x giderken üçe f iki x eksi iki bölü altı artı toplama dağılırdı limit. Limit x giderken üçe x kare eksi limit x giderken üçe iki x bölü üç. Ne olacaktır arkadaşlar? Limit x giderken üçe, şuraya hemen odaklanalım. üçe giderken iki x eksi iki. Limit x giderken üçe iki x eksi iki aslında nereye, içerisi nereye gidiyordur? dörde gidiyordur değil mi? üçün sağı gibi düşünseydiniz ne bulacaktınız? iki x eksi ikiyi dördün sağı. üçün solu gibi düşünseydiniz iki x eksi ikiyi dördün solu. Aslında bu üçe giderken yukarıdaki ifadede f dörde sağ veya soldan gidiyordur. Biz f dörde sağ veya soldan gidiyorsak limit x giderken dörde fx'in altı olduğunu söylediysek bu ifade yukarısı, yani şu maviyle gösterdiğim yer altıdır. Paydası da altıymış. üç üzeri altı bölü altı artı. Polinom fonksiyon yerine koydum dokuz. Doğrusal fonksiyon yerine koydum eksi iki. Bu da üç üzeri altı bölü altıdan üç üzeri birden üç. dokuz daha on iki. iki çıktı. Yanıtımız buradan on gelecekmiş. Hemen aşağı geldim. Şurayı artı dört x yapacağım. Yoksa sanırım şey çözülmüyor. Soru çözülmüyor. Ben yazarken artık nasıl bir kafadaysam art, eksi iki x ile de çözmüşüm. Şimdi anlayacaksınız. Oraya artı dört x vereceğim. F fonksiyonu negatif tanımlı. Negatif tanımlı ne demektir? Demek ki fx'lerin görüntüleri sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Şimdi bu güzel bir soru. Limit x giderken altıya ne dedik biz? Limit bölüm durumundayken dağılabilir. O zaman limit x giderken altıya f kare x artı bölüme dağılıyorsa toplama yukarıda, pay kısmında yukarıda dağılacaktır. dört x bölü limit x giderken altıya, hepsini göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi ilk etapta lütfen siz de gösterin. Birkaç kez söyledim bunu. Haklısınız, belki sinir ediyorum size ama lütfen yazın, eliniz alışsın. Çarpım durumu var. Çarpımda limit dağılır. Limit x giderken altıya fx, f altı falan deyip geçmiyorsunuz sakın. Limit x giderken altıya üç. Şimdi işlemlerimizi yapabiliriz. Bir tık küçültüyorum. Ne demiştim ben yukarıda? Bakın şuna bakıyor olmak demek limit x giderken a'ya f kare x. Aslında buna bakıyor olmak demek bizim için limit x giderken a'ya fx'in karesine bakıyor olmak demekle aynı şeydir. Bunda eğer genelliyor olsaydınız şöyle söyleyebilirdiniz. Limit x giderken a'ya fx var olsun. O zaman limit x giderken a'ya fn üzeri x eşittir limit x giderken a'ya fx üzeri n şeklinde de ifade edilebilir. Tamam? Bu önemliydi. Bu kuralı da zaten sık sık karşılaşacaksınız, kullanacağız. Bu sebepten ötürü ben şu ikiyi şöyle yazabilirim. Limit x giderken altıya fx'in karesi artı dört kere altı yirmi dört bölü. Ha bir de devam varmış arkadaşlar. Devamını aslında onu öyle doldursak daha düzgün olur. Eşittir dedim. Limit x giderken altıya fx eksi limit x giderken altıya iki. Bunu da direkt iki diye bıraktım. Limit x giderken altıya fx'in karesi artı yirmi dört bölü limit x giderken altıya yerine koydum doğrusal fonksiyon on bölü beşten iki. iki tane limit x giderken altıya fx eksi üç eşittir. Limit x giderken altıya fx eksi iki gelecektir. Şöyle olacaktık. Şimdi şurayı hemen yukarı alayım. Evet, birazcık yer açtım kendime. Bir dönüşüm yapabiliriz. Yapmak zorunda da değilsiniz. Sadece ben aynı şeyleri defalarca yazmamak adına limit x giderken altıya fx'e u diyorum. Bakın f altı değil. Ne olduğunu bilmiyorum. Tamam mı? F altı tanımlı olmak zorunda falan değil. Lütfen bunu çözerken dikkatli olun. U yazacaksam şurada elimde ne kalacaktır artık? U'nun karesi. Yani u kare artı yirmi dört bölü. U yazdım. iki u eksi üç eşittir. U eksi iki gelecekti. O zaman u kare artı yirmi dört neye eşit gelecektir? iki u'nun karesi eksi dört u. Sıra sıra dağıtıyorum. Eksi üç u artı altı. O zaman her şeyi sağda toplayalım. Sol taraf sıfır olsun. U'nun karesi eksi yedi u eksi on sekiz. Eğer orayı yirmi dört yapmasaydım eksi on iki olsa artı on sekiz oluyor. Bu sefer de sıfırı sağlayan bir kök gelmiyor. Delta sıfırdan küçük geliyordu. Hatamı da söylemiş olayım size. O yüzden burayı artı dört x yapalım. Yoksa çözemeyeceğiz. Hani böyle bir u değeri bulunmayacak. Tamam, çarpanlarını ayırıyorum. U eksi dokuza u artı iki. O zaman u'larımız dokuz ya da u'larımız eksi iki. Hemen yazıyorum. U dediğimiz şey neydi? Limit x giderken altıya fx'imiz u'ydu. Bu ya dokuzdur ya da limit x giderken altıya fx'imiz eksi ikidir. Şimdi size ne demiştik sorunun tepesinde? Negatif tanımlı. F'lerin görüntüleri sıfırdan küçük olacaksa o zaman limitlerinin görüntüleri de mecburen sıfırdan küçük olan, yani eksi iki olan olmalıydı. O zaman şuna çizik attık. Bizim yanıtımız x giderken altıya fx'imiz eksi iki olmalıymış. Bir daha söylüyorum. F altı kaçtır söyleyebilir misiniz? Tamam. yirminci soru ve üstel fonksiyonun son sorusu. Ben bununla ilgili artık elli tane size soru sormak istemiyorum. Çıkmış sorularda da zaten yapılan tek işlem limitin üstün yukarısına alındığını bilmeniz üzerine kurulu. O yüzden burayı anladıysanız, neden olduğunu anladıysanız bu iş tamamdır. Defalarca götürüp size tekrar tekrar işlem yapmanın mantığı yok. Ee, o yüzden son sorumuz tanımlı bir polinom fonksiyon. Bu bir polinom fonksiyonsa R'den R eksiye. Bak bu sefer şunu söyleyebilirsiniz. Polinom fonksiyonlarda neyi biliyorduk? Limit x giderken a'ya fx soldan fx, limit x giderken a'ya, sağdan fx'e, bu da neye eşit gelecektir? F a'ya. Aslında eğer yukarıdaki gibi bir şey olsaydı şimdi de limit x giderken altıya yerine f altı yazabilirdiniz. Tamam mı? Bu f için söylüyorum. Tabii ki burada polinom olduğu için. O zaman limit x giderken eksi üçe. Yine biz dağıtma işlemimizi yapalım. Limit x giderken eksi üçe. Bu sefer arkadaşlar şöyle yazıyorum. f üçün karesi eksi limit x giderken eksi üçe fx diyorum eşittir. Limit x giderken dörde yirmi birden yirmi bir çıktı. Eksi beş tane limit x giderken dörde f x eksi yediyi yerine koydum. Şimdi burayı şöyle düşünebilirsiniz. X eksi yedi ya, x yerine x artı yedi koysaydınız ne görecektiniz? Limit x artı yedi giderken dörde f x artı yedi eksi yedi yazabilirdik. Bu neye karşılık gelecekti? Bunların polinom olduğunu, her yerde limitleri olduğunu bildiğim için kaydırıyorum aslında. Neyi gözlemleyecektik o zaman? Limit x artı yedi dörde gidiyorsa x buradan eksi üçe gidiyordur. İçerisi de fx'tir. Aslında size eksi üçteki limitini şu kısım soruyormuş. Ha, peki eksi üçteki limitimi bana soruyor ise limit x giderken eksi üçe fx ifadesinin değeri demiş. Ben yine buraya u diyeyim arkadaşlar. U'nun karesi eksi u eşittir yirmi bir eksi beş tane u. beş u'yu bu tarafa attım. U kare artı dört u eksi yirmi bir eşittir sıfır geldi. Ne gözlemleyeceğiz o zaman? U artı yediye u eksi üç eşittir sıfır. U'muz buradan eksi yedi ya da U'muz buradan üç gelecekti. Soruda bize bir şey söylemiş mi? Evet, söylemiş. Ben onu özellikle okumadım. R eksiye giden bir polinom fonksiyonsanız yine sizin limitlerinizin yanıtları, görüntüleriniz hep negatif olmalı. O sebeple seçeceğimiz limiti yine burada ne seçmeliyiz? İkisini de negatif sormuşum ama pozitif de sorabilirdim. Hani kafanızda bir şey kalıbı olmasın. Demek ki hep negatifler soruluyor gibi bir kalıp olmasın. Şans eseri burada öyle sormuşuz. İki tanesinde de. Başka da sorabilir. Limit x giderken eksi üçe fx'imiz o zaman buradan eksi yedi olarak gözlemlenecekti. Tamam. Üstel fonksiyonda bilmenizi istediğim tek şey, bir daha söylüyorum, kopuksuzdur. Herhangi bir noktadaki sağ sol limitleri eşittir. Hatta nelerine? Görüntülerine. Monoton artan veya monoton azalanlardır. Dolayısıyla biz bir noktada limite bakıyorsak doğrudan görüntüsünü yerine koyabiliriz. Limiti üstelin üzerine alabiliriz. Eğer bir ifadenin karesi küpü n'inci dereceden bir kuvveti varsa bunun limitine bakıyor olmak limit altındaki n'inci kuvvetine bakıyor olmakla aynı şeye hizmet edecektir. Tamam. Gelelim logaritma fonksiyonuna.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.